Akbil Gaming'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Akbil Gaming'den Taha. Arkadaşlar, bugün sizlerle Block Strike'a gelen yeniliklere bakacağız. Güncellemeyle bir sürü şey gelmiş desem yalan olur. Bir sürü şey gelmedi. Yine kasalar, bir dakika. FAMAS geldi arkadaşlar. Bir de şey geldi. P90 geldi. Bende zaten AUG vardı. P90'da FAMAS geldi. Damage iyi vuruyormuş. Damage 48 vuruyor benim silahım. Bu 27 vuruyormuş. Fire rate 96, 93'müş. 81, 87, 85. Şu anda P90 daha iyi görünüyor. Ammo 30, 50, 20. Evet. Max ammo 90, 150, 100 diyorsun. Ability 70, 80, 78 iyi olmuş. Aferin onlara. Arkadaşlar, bir de oyuna Zombie Survivor geldi. Beta versiyonu olarak tabii ki. Şu anda bir map var. Map'te böyle parkurlar var arkadaşlar. Online insanlar zombi oluyor. Mesela ben şu anda zombiyim. Bakın ellerim görünüyor. Do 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 do. Ve 2000 canım var. Ne bağırıyorsun ya manyak manyak. Saçma sapan bağırıyorsun ya. Böyle böyle vuruyorsunuz arkadaşlar. Böyle map'te parkurlar var. İnsanlar saklanıyorlar. Böyle insan olanların şeyleri var. Silahları var. O arkadaş bana ateş etti. Galiba lag oldu orada. Ben şuradan şöyle parkurlardan çıkayım. Şimdi dur, haberi bir olmasın. Selamünaleyküm kardeş. Allah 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 Allah. Aşağı düştüm. Gel gel. Lo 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 lo. Ölür müsün artık? Bence de ölmelisin artık. Lan öleceğim. Allah Allah, 1500 canlı. Tamam, devam edelim. Ben burada yoğum, tamam mı? Sen başka bir yere bak. Parkur yapacağım çünkü. Tövbe biz. Beni uğraştırıyorsun ya. Yemin ediyorum uğraştırıyorsun beni. Ana, galiba kicklediler beni. Sevmiyorlar. Bakalım. Belki de internet gitmiştir. Yok. Zombie Survivor işte bir tane var zaten. Kahvaltılar onunla güzel. Go go demesen bilmeyecektik. Teşekkür ederim. Çok açıklayıcı oldu. Go demen gerçekten çok açıklayıcı oldu. Aa, bu benim açtığım server olabilir. Neyse. Neyse. Bundan sizin haberiniz yok. Devam edelim. Hastayım. Anırmayı severim. Allah. Ne oluyor lan? Oyundan attı. Anırmayı severim.
Arkadaşlar sesim birazcık kısık geliyor olabilir. Burnum tıkalı. Beynim sümük kaynıyor. Hadi bir başlarsak hani. Hani bir başlarsak hani inşallah. İşte böyle silahlar geldi arkadaşlar. Hani mod. Aa, mod olarak da seçebiliyormuşuz. Yanlışlıkla girdim. Exit. Biz bugün Zombie Survivor göstereceğiz. Bana Taichi Panda deme. Değilmiş. Küfür etti. Ayıp. Aa, şu gelmiş arkadaşlar, bir dakika. Şuradan mod olarak da seçebiliyormuşuz. AWP mod, Gun Game. Yani şu anda çok server açan arkadaş yok. Hunter ne? Hunter diye bir şey var. Ben onu görmedim. Deathrun. Hunter. Daha beta. Hadi girelim bakalım Hunter neymiş. Bir yenilik daha geldi, görüyor musunuz? Hep bunlar şansa. Bu ne? Bu ne acaba? Acaba ne oluyor? Bu ne? Şimdi ne oluyor? Silahlılar var. Ne oluyor? Avcı mı bunlar şimdi? He, bunların da küçük silahlar var. Bunların da ağır silahlar var. Bunlar buradan çıkamıyorlar galiba. Evet, başarılı bir oyun olmuş. Burada da AK-47 var. AK-47'yi alan coşturuyor ortalığı, değil mi? Galiba öyle. Bunları öldürmeye mi gidiyorlar? Allah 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 Allah. Evet, aldılar AK-47'yi ama öldü. Öldü. Onlar, o da öldü. Adamların UMP 45'i var. Bunların da 47'si var. Böyle adil, ne kadar adil savaşıyorlar. Evet. Bunlar avlanıyorlar mı, avlıyorlar mı? Anlayamadım o. Evet, yeni bir mod gelmiş arkadaşlar. Bunu ben de sizle birlikte öğrendim gördüğünüz gibi. Bir de Zombie Survivor var. Onda da bir tane daha gireriz isterseniz. Öl. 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 İnşallah aşağıda oluruz. Ben bunları öldürmek istiyorum. Ama bunlar geriye giderse biz o... Aha. Dileğim gerçekleşti. Silahıma bakayım. Evet. Sahte altın. Skin. Kimse beni öldüremez. İyi çünkü ben proyum. Siz beni ne sandınız? İşte böyle vuramazsın beni. X'te. Za za za. Ne yapıyorsunuz gençler? Oh yeah. Bayağı bir lag var. Tipini osurunk. Allah, biri connected oldu. Ben de muhtemelen olmuş olabilirim. Oha, nasıl kastı lan? Ya ben bu böyle oyunun var ya, küfür etmeye var. Burnum da tıkalı. Kendimi ciddiye alamıyorum ya. Bir dakika, bir sümüklerimi çekmem lazım. Ay, dünyanın sümüğünü yuttum ya. <coughs> Bakıyoruz. Cips de alıyoruz. Bakayım Hunter. Evet. 10 kişi. Serverların sayısını arttırın ya. Ninja, Ninja, Ninja. Ninja'ya bakın. Tipe bak. İşte bu. İşte bu. Tipini sikeyim. Kahvaltılı adam P90 almış ya, hemen görüyor musun? Ben de P90 alıp geliştireceğim. Ben başka güncelleme gelmez diyordum ama gelmiş işte, ne yapacağım, mecbur. Ben burada AUG'yi alacağım, böyle dürbüne basacağım, böyle da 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 yapacağım. Göreceksiniz siz var ya, o siz beni daha bilmiyorsunuz. Iron Patriot. Kahvaltılar onlar güzel. Var ya, başlarım artık ha. Bir video çekeceğiz diye. Video çekmezsen giriliyor. Zombie Survivor gireceğim. Çıkar mısın? Çıkar mısın? Unit. Ben bu yazıyı görmeye hayran. Bütün korku oyunlarını siz yapıyorsunuz ya. Başka bizim korku oyunlarımıza sahip çıkacak başkası yok yani. Babaanneyi özledim. Bakıyoruz, giriyoruz. Hadi bir de Zombie Survivor'ı deneyelim. Şuradan refresh yapalım. Bastım. Evet. Bakıyoruz. Zombi olduk. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte oyuna girebildik hepimiz. Evet, zombiyiz arkadaşlar. Zombilerin tipi de bir değişik. Bir tane daha bizim takımdan birini görürsem, aha. Aa, şey görünmüyor. Normalde bunun gri olması lazımdı. Kıyafetlerinin yırtık olması lazımdı ve gitti zaten de. Kahvaltılar onlar güzel. Lezzetine cihan değer. Sofranın hakkını verir. Aytaç Allah. Korktu. Da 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 da. Da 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 da. Makro. Da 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 da. Ekrana makro yapıyor. Da da. Allah belanı versin. Şunun altından gidelim de vurmasınlar bizi. Selamünaleyküm gençler. Ne yapıyorsunuz gençlik? Şimdi ben bir yukarı çıkacağım, sizi öldüreceğim. Kafa atacağım artık ya. Az kaldı, kafa atacağım. Zaten hastayım. Hem yani ismini vermek istemediğim internet yüzünden. Sonu netle bitiyor, anlayan anlar. İnternetin adını ama söylemiyorum. Söylemeyeceğim internetin adını. Ama bilen bilir. Değiştireceğiz yakında. Şurada M4A1 var. Şurada A47 var. Burnum çok tıkalıyor. Kulaklık takanlar için bir dakikalık saygı duruşu. Ardından İstiklal Marşı.
Hadi Gun Game girdik. Ya abi biz yenilikleri göstermeyecek miydik? Ya neyse ya. Çık exit. Zaten yenilikler de girilmiyor. Atıyor ya. İsmini vermek istemediğim internet yüzünden. Hadi bir daha Hunter deneyelim. Hunter da bozuk olmuyor ya. Kahvaltılar onunla güzel. Lezzetine can değer. Sen şarkı söyleme Aytay. Tem. Yo no. Aferin. Aferin, yazmasam olmaz. Bir dakika, içimde kalır. Aferin. İçimde kalırdı, yemin ediyorum içimde kalırdı. Yazmasam içimde kalırdı. Vur vur. Vurursun sen, aferin. Vur bak, bu koçumun aslanı benim ya. Hadi. Hadi göreyim. Hadi. Al şuradan bir silah. Aç bir Coca-Cola. Ondan sonra vur bakayım şunları. Vur şunları, vur. Vur vur vur. Hala bu silah kullanıyor. AK-47'si var ama hala bunu kullanıyor. Belki bir bildiği vardır diyeceğim ama yok. Kesin yok. Et et ateş et. Bakayım. Ana kazandı. Aferin lan. Aferin. Tebrik. Tebrik. Aferin. Ana yukarıdayız. Heh. Şimdi hayallerimi gerçekleştirme vakti. İşte bu. İşte müthiş sniper yetenek. Kahvaltılar. Zormuş lan, sekiyor. Lezzetine can değer. Gel gel. Geldiği gibi de biter. Da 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 da. Önüme geçmesem ölmüştü. Öldüm ya. Öldüm ya. Kla al işte Blue Win. Al. Aşağıda olmak istiyorum ben ya. Bak yine yukarı ver. Silahımıza bakalım. Evet, AUG. Aşağı atlasam ölür müyüm? Deneyeceğim. Deneyeyim mi? Deniyorum gençler. Allahu Ekber. Atlanmıyor. Allah belanı versin. Niye beni vuruyorsun? Ben videodayım. Manyak. Şunu banlayın ya. Ninja. Sana sinir oldum. Ninja. Şimdi what diyecek. Ben de what dedin gülüm diyeceğim. Aferin. Vur. Vur baba vur. Vur baba vur. Ha, böyle headshot'ı yersin. Ne diyor lan? Iron Patriot. Me o da ben İngilizce biliyorum ben. Türkçe konuş. Ama İngilizce de biliyorum. Olur yani. Sofranın hakkını verir Aytaç.
Hastayım ya, beynim ağrıyor ya. Şuraya AK-47 resmini koymuşlar. Başka ne koyabilirlerdi ki? Ya full konuştum bir videoda ya. Kafa atmaya çalışıyor, görüyor musun? Çılgın. Kafa atmaya çalışıyor. Oyunda ne oldu? MK. 12 dakika olmuş. Evet gençler, bir kere daha ölelim. Ondan sonra videoyu bitirelim. Bunlar coşmaya başlamışlar. Al işte ya. Al işte. Neyse arkadaşlar, siz benim neyi göstermek istediğimi anlamışsınızdır. İnşallah diyelim. Hani daha iyi interneti değiştirirsek hani. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. 12 dakika geçtiğinden bile haberim yok. Videoyu çekerken gerçekten şey olmuyor. Arkadaşlar görüşürüz.